Evet Onur, bir yüz güldüren araçla daha birlikteyiz.
Evet. <laughs>
Aston Martin D B on bir.
Evet, D B on bir, D B on bir.
Teknik verileri sen çok iyi biliyorsun. Sana paslıyorum.
Evet arkadaşlar, tamamen yenilenmiş bir Aston Martin'le beraberiz. Onun için zaten D B dokuzdan, D B dokuzdan D B on bire atladık.
<laughs>
D B on aslında şey James Bond'un arabası, Spectre'da kullandığı.
Hı hı.
Büyük ve e, hava çıkışları bol bulunan kaputunun altında çift turbo beslemeli beş nokta iki litre hacimli bir V on iki motor yatıyor. Evet, V on ikiden vazgeçmedi Aston Martin.
Bir de V sekiz gelecek ileri aşamada.
E, V sekiz gelecek, evet, dört litre hacimli olacak yanılmıyorsak.
Düşünülüyor şu an. Hı hı.
Ama şu anda V on iki ile beraberiz.
altı yüz sekiz beygir.
altı yüz sekiz beygir güç, brake horsepower şeyinden altı yüz beygir diyor İngilizler. Biz altı yüz sekiz diyoruz.
Hı hı.
altı yüz sekiz beygir gücümüz var. yedi yüz Newton metre torkumuz var. sekiz ileri otomatik şanzımanımız var.
Sadece üç nokta dokuz saniyede yüz kilometre hız. Onun dışında üç yüz yirmi iki kilometre saate kadar çıkabiliyor araç, değil mi?
Evet.
Zaten D B on biri ya da D B on biri özel yapan aslında motoru değil. Motor daha önce tanınan bir motor, bilinen bir motor.
Hı hı.
Aerodinamik detayları. Yani bu araçta gerçekten çok güzel detaylar kullanılmış.
Evet.
Bunlardan ikisinden bahsetmek istiyorum size. Birincisi Curly Q denilen bir şey.
Hı hı.
Bu arka tarafa doğru uzanan bölümde havayı çok güzel şekilde aracın etrafından dolaştıran ve yere basmayı arttıran bir sistem bu. İkincisi de Aeroblade, arka tarafta.
Hı hı.
Aktif bir sistem bu. Açılıyor ve yine hava akımını arkada toplayıp yere basmayı ve stabiliteyi arttırıyor.
Evet, çok ilginç bir spoilerı var değil mi? Arkada gizlenen ve çıkan şöyle incecik.
Evet, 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 evet. Çok gizli bir spoiler. Onu görmek için önce biraz hızlanmanız lazım. <laughs> İkincisi de dışarıdan bakıyorsanız dikkatli olmanız lazım.
Evet. <laughs>
Onur, bu harika tasarımlı kabini anlatmadan önce ben bir şey diyeceğim.
Hı.
Araca ilk bindiğiniz anda zaten o deriden gelen güzel kokudan kafa oluyorsun.
Evet ya. Keşke kokuyu da alabilseniz <laughs> arkadaşlar burada. İnanılmaz yani hakikaten.
Hah, gerçekten çok güzel. Yani o kafa olduktan sonra zaten harika olan kabin gözünüze çok daha güzel görünecektir. Evet Onur, direksiyon başından başla bize anlatmaya.
Evet yani hadi plastik kalitesinden bahsedelim Şafak.
Vururum eline.
<laughs> Her taraf zaten deri dediğimiz gibi.
Lütfen. <laughs> Deri.
Kapıları zaten görüyorsunuzdur. Böyle yukarıya doğru hafif açılıyorlar. Bu tipik bir Aston Martin özelliği. Ee, kaldırımlara sürtmesin diye oluyor bu.
Hı hı.
Tabii ki.
Tabii bu kadar alçak bir araçta gerekli bu.
Aynen. E, direksiyon simidimiz neredeyse kare. Hem üstü hem altı düzleştirilmiş. Yanları da düz hafiften.
Hı hı.
E, neredeyse kare olmuş. Tabii ki metal e, vites değiştirme kulakçıklarımız var. Bu aracın Mercedes'le ortaklaşa e, üretildiğinin E, bazı noktalarda görebiliyoruz.
Mesela şunlar benim dikkatimi çekti.
Mesela evet, buradaki ızgaraların ortasındaki kumandalar.
Klima ayar düğmeleri.
Aynı şekilde şurada mouse'umuz, touchpad'imiz.
Evet, touchpad. Ama Aston Martin detayı çevresinde deri olarak kendini gösteriyor.
Tabii ki tabii ki her şeyi farklılaştırmayı başarmış Aston Martin.
Yine Mercedes'e verebileceğimiz bir detay. Hani koltuk yanında olmayan Mercedes'te kapı panelinde burada orta konsolun alt tarafında olan, şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum, koltuk ayar düğmeleri var.
Hı hı. Evet.
Koltukta her özellik var. Sormayın ısıtma soğutma var mı diye. Tabii ki var.
Tabii tabii ki. <laughs> Ayrıca çok çok güzel gömülmüş e, L E D aydınlatmalar var.
Kesinlikle dünyanın en sade, bu bölümü en sade araç gördüğüm ama gerçekten çok şık, çok güzel duruyor.
<laughs> Evet. Evet. Tavanın içi zaten istediğiniz şekilde e, döşeyebiliyorsunuz.
Dikiz aynası harika.
İstediğiniz renkte, istediğiniz desende.
Evet, koltuklar. Bu aracı kullanırken yüksek hızlara çıkacaksınız illaki.
Koltuklar.
Koltuklar nasıl?
Hı hı.
Yani ben bu tarafta memnunum gayet.
Ben de memnunum.
Hani
Kaldı ki zaten böyle değiştirebiliyorsun. Alkantara yapabiliyorsun.
hı hı.
Daha iyi tutabilme, tutabilmesi için virajlarda mesela.
Evet, yeterince sert ve yumuşak. Arada güzel bir detay yakalamışlar açıkçası.
Evet. Bu arada, bu arada D B on e, iki artı iki. Arkada da koltuk denen şeyler var arkadaşlar.
Yalan onlar. Yani arkadaşınızı çağırırsanız otur ama sıkılırsın tarzı olabilir yani, o şekilde değerlendirilir.
Ama evet. <laughs> Yani. Hı hı. Bu neden yapılıyor biliyor musun Şafak?
Neden?
Ee, Avrupa'da bazı ülkelerde e, sigorta yaparken çok avantajı oluyor.
Hmm. İki koltukla dört koltuğun farkı oluyor öyle mi?
Çok fark oluyor, evet.
Evet, bir de şurada ilk başta anlatmadığımız detay, motor çalıştırma düğmesi aracın tam kalbinde.
Bundan dolayı yani. Var mı? Var. Tabii. Tabii vites, vitesler zaten buradan değişiyor arkadaşlar. İşte P R N D diye buradan değiştiriyorsunuz. Artı buradan da çalıştırıyorsunuz. Kristal düğmemizden.
Gerçekten çok özel bir araç.